Bu ne oğlum?
Çek.
Parçalanıyor.
Yıldız değil bu.
Biliyorum yıldız değil. Oğlum bayağı parçalandı lan.
Çekiyorum çekiyorum.
Çektin mi lan?
Çekiyorum ben.
Elon Musk yolladı yine. Sapanca semalarında.
Rabia bak şu tarafa. Yıldıza bak.
Vermiş. Ne oluyor lan? Ben ne demiş? Oğlum o yeni mi düşüyor acaba lan? Başka bir şey. Lafı bir sen çıkartmadın.
O ilk defa böyle gördüm. Ha.
Ben de ilk defa gördüm.
Yalnız bayağı büyük. Yere düşüyor.
Ay inanmıyorum. Oha gök.
Dileklerimi. Evet Sakarya anları.
Bu ne oğlum?
Şey, o ne? Oğlum o neyse çok yakın yere gidiyor ha.
Oo, düşüyor. Düşüyor.
Oğlum buraya düşüyor.
Oğlum düşüyor lan o.
Ha diyor musun? Ne yıldız oğlum, öyle yıldız mı olur? Oğlum
Kesin U F O. Aa göktaşı.
Yok lan.
Dağılıyor işte göktaşı.
Çektin mi?
Gördüm, benim üstümden geçti o şu an.
O ne oğlum, meteor diyorlar.